iPad, mobil, emülatör. Bu çocuğun üstüne T D M oyuncusu görmedim. Zaten kendisi de bana söyledi. Kendisi dünya üçüncüsüymüş. Emülatör şey ve T D M'de. Ne yapıyor bu? Çok si- Ne? Bu ne lan?
Half of the match is over, and the red team in the lead.
Oğlum böyle bir sayı yok ya. Oğlum nasıl ya? Beyler ben iptal. Beynim yandı. Yemin ediyorum ben iptal. E nasıl bir şey soracağım. Gerçekten bir şey var mı?
Efendim.
Bir sırrı var mı böyle oynamanın?
Let go of everything.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce e, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten buna çok ihtiyacım var. E, Instagram'dan da takip eden üç kişiye e, Royal Pass çekilişi yapacağım. Instagram'da story'imde zaten belirteceğim bunu. Instagram'dan takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar bugün karşımda öyle bir oyuncu var ki yayında V S attım. Yemin ediyorum ben o kadar kişiyle V S attım. Bakın emülatör, i, şey, iPad, mobil, emülatör. Bu çocuğun üstüne T D M oyuncusu görmedim. Zaten kendisi de bana söyledi. Kendisi dünya üçüncüsüymüş. Emülatör şey ve T D M'de. Dünya üçüncüsü dedi. Yenilmedim dedi kimse dedi bugüne kadar dedi. Sık şeyde, e, skorda dedi kaybetmedim. Zaten kendisi de söyler bunu. Adı Ragzev. E, Red Dusk olduğuna bakmayın, bu arkadaşın hesabı. Adı Ragzev beyler. E, ben hayatımda zaten V S geçince anlayacaksınız. Ben böyle bir şey görmedim. Yemin ediyorum size. Bugün ondan on, bak normalde yenilememeye çalışırım. Bugün ondan on fark yememeye çalışacağım. O kadar sağlam oynuyor. Bak zaten anlarsınız, ben böyle bir şey görmedim. Bir hoş geldin diyeyim Ragzev'e. Alo Ragzev, hoş geldin canı.
Hmm, hoş buldum.
Kanka bir şey soracağım sana. Hani ya, sen de yayında V S attık biliyorsun.
Tabii.
Bana bir on beş fark attın. Ayıptır söylemesi de. Ee, şöyle diyeceğim. Ee, sen gerçekten e, iPad mobilde V S attığın adamların hiç kim, hiçbirine yenilmedin mi? Böyle sağlam T D M'cilere.
Yok, şu an e, yenilgim yok. E, olsa da total olarak eşit duruma bırakıyorum.
Her şeyde e, bu maç kazanma muhabbetinde.
Aynen öyle.
E peki dünya dünya
Yani yenilmişsem de diğer maçta berabere bitmişti.
dünya üçüncüsü demiştin ya. Dünya üçüncüsü nasıl oldun ki? O bana garip geldi biraz.
Evet.
Nasıl dünya üçüncüsü?
E, şöyle anlatayım. Arapların düzenlediği T D M turnuvaları oluyor.
Aynen.
Orada bir Azeri arkadaşım vardı, ona yazdım
Adı ne?
turnuva muhabbetini.
Belki tanıyan vardır.
Etan zaten belki tanıyan vardır, yani çoğu kişi tanır.
Etan.
Azerilerden aynen. İkisi Etan.
He.
Ona yazdım işte, beni de e, turnuvaya falan dahil edebilir misin? O da sağ olsun dahil etti. E, turnuva oldu işte, Arnavutların düzenlediği bir turnuva.
Hı hı.
Ama çoğunlukla Arapların, İngilizlerin, Azerilerin, yani karışık.
Peki bu turnuvada mesela size hile damgası falan vurulmuyor mu?
E, orada maçlar oynandı. Hı.
Ben anlamadım yani. Kontrolleri falan nasıl yapılıyor ki?
Ee, şöyle on dört maddeli bir kural çıkarıyorlar işte. Onu tek tek yapıp işte telefonu e, monitörün, klavyenin, mouse'un gözükebileceği yere koyacağım, koymamız gerekiyor. İşte bu kurallardan biri olmazsa <clears throat> maçı kazandığında eğer senden kayıt istediklerinde atmazsan direkt mağlup olarak sayılıyorsun.
He, anladım.
Turnuvadan eleniyorsun.
Anladım. Çok mantıklı bu arada.
Yani bunun kuralları da ayrı bir sıkıntı.
Peki niye birinci olamadın da üçüncü oldun? Onu sorayım.
Ya şöyle e, birinci, ikinci olan arkadaşların zaten turnuvayı düzen, düzenleyen kişilerle yakınlar.
He, anladım.
Ya onlardan kayıt fazla isten, istenmiyor. Zaten çoğu kişi de oradaki insanlar da ismini duyurmuş kişiler.
Ama ben sana bir şey diyeyim mi?
Evet.
Sen gerçekten V S geçince de anlayacaklar. Ben o kadar Zelt'le V S attım. Orbi'yle, Anox, herkesle V S attım. Yani TikTok'taki bütün kendine t- ya Zelt gerçekten çok iyi. Ben bu arada en, şu ana kadar en iyi V S attığım adam Zelt. Gerçekten Zelt çok iyi oynuyor. Ama yani sen de V S attıktan sonra benim fikrim değişti biraz. Sen sen dünyalı falan olamazsın. V S geçince anlarız. Bu arada senden on fark yememeye çalışacağım. Normalde yenmeye çalışırım. on fark yememeye çalışacağım. Anlayacaksın zaten gençler V S geçince.
Bir-
Bakalım inşallah yemeyiz. Yani V S geçelim istiyorsan. Zaten e, S S'leri kayıtları falan e, dünya üçüncüsü oldun.
Tamam.
Zaten Türkiye'de yenen yok seni zaten benim bildiğim. Var mı? Yoktur herhalde.
Hı hı. Yok.
E,
Sıkıntı yok zaten S S'lerde atarım.
aynen S S'leri de ben zaten kapak fotoğrafına falan koyarım. A- En kötü videonun aralarına koyarız. Bir şeyler yaparız. E, V S geçen dur ben kurayım çekeyim seni hemen.
Tamamdır.
Oğlum bir şey diyeyim mi beyler? Yemin ediyorum. Ben hayatımda böyle bir oyuncu görmedim. Yemin ediyorum size. Ben gerçekten yani çok garip oynuyor. Yemin ediyorum çok garip oynuyor. Çekelim hemen Ragzev'i. Ragzev'i çekelim. Şöyle söyleyeyim size. E, şu anda V S geçiyoruz bu arada. E, inanılmaz seri pik atıyor. Bak inanılmaz seri pik atıyor. İnanılmaz yani şöyle diyeyim size canını sen, adamın canı bir olsa bile seni düşürme imkanı var. Öyle bir özelliği var. Ve kafanızı çok karıştırıyor. Nereden çıkacağını anlamıyorsunuz. Çok avantajlı. Ben ona şeyi soracağım ya. E, V S'nin sonuna kadar izlerseniz en sonunda şeyi soracağım bu arada gençler. E, V S bittikten sonra. E, sırrı ne? Böyle oynamanın sırrı ne yani? Sırrını soracağım. Gerçekten yani sırrını sormam lazım çünkü ben de merak ediyorum bu arada. Bakalım on fark yemeyiz inşallah ya. Gerçekten çok iyi oynuyor ya. Da düşman gözünden izleyin. Yani dersiniz ki böyle bir şey yok yani.
Team match, let's go.
Bu adama kimse yani böyle şey olamaz dersiniz. Ee, kafa tutamaz. Direnemez dersiniz yani. Ben biraz direnmeye çalıştım ama olmuyor yani. Çok zor.
Cover me!
Dur infomuzu verelim. sıfır sıfır şu anda. Bakalım abuk subuk vurmaz inşallah.
Oğlum nereden vurdu lan?
First point for the red team.
Kafayı yiyeceğim. bir sıfır yaptı şimdiden. Oğlum çok sağlam. Anlarsın zaten birazdan. Oğlum şuraya bak. Mermi atamadım. Bu benim kolsuzluğum biraz da. Nasıl zıplıyor?
Reloading!
Çekirge gibi. Oğlum adam ananın... Oğlum adam harbi çok iyi ya. Headshot'ı var. Oğlum çok iyi pik atıyor ya. Bu nasıl bir pik, at- pik atmak ya? Kafayı yiyeceğim ya. Konuşamadım ya. dört sıfır yaptı. dört bir.
Nice shot!
Oh sayı aldım. Sakinsin, sayı aldım. Vallahi sayı aldım, yemin ediyorum. Uf, mutlu oldum.
Cover me!
Headshot'ı var.
Target down!
Vallahi aldım. İki fark. Sakinsiniz.
Reloading!
Yemeyeceğim ya, on fark yemeyeceğim. Oğlum inanılmaz sağlam oynuyor bu arada, yemin ediyorum size. Anasının gözüymüş. Oğlum bu yani bu çok iyi pik, çok iyi gir çık yapıyor ya. Yemin ediyorum çok iyi gir çık yapıyor. Bak izle.
Reloading!
üç fark. Nerede lan? Aa geldi. Ananı avradır ya. dört fark oldu. Beyler daha sağlam vuruş yemedim bence. Yani çok sağlam vuruşları var. Çok. İnanılmaz iyi sağlam vuruşları var. Oğlum ne yapıyor bu? Çok si- Ne? Bu ne lan? Ne yaptın lan biraz önce?
Biraz şans <laughs> bak. Drop shot'a yattım, şuraya takılı kaldım ya. Ha bak şöyle oluyor drop shot'a yapınca.
Oğlum. Oğlum seni biraz önce ben burada gördüm.
<laughs> Yok yok, o bug'da oluyor ya çoğunlukla. Mobilde iPad'de yapılmıyor ya. Sadece mouse'da yapılıyor o yüzden.
Oğlum nasıl yaptın? Kafayı yersin.
<laughs> Burayı koymaz.
Koyacağım, buraya da koyacağım.
<laughs> Bu. E, iyi tamam o zaman.
Cover me!
Oğlum ne yapıyor bu, deli mi? Bu insan değil ha, yemin ediyorum. Anasının gözüymüş. Bu ne lan? Allah Allah. beş fark oldu yine. Oğlum yok ya, direnemiyorum ya. altı fark. Dur biraz kapalı oyunu deneyeceğim.
Canı bir.
Killing spree for the red team!
Oğlum yok ya. Adam çok iyi kanka. Yani adama mermi atamıyorum ki. Çok iyi saklanıyor. Çok iyi pik atıyor. yedi fark oldu yine. Kafayı yiyeceğim. Çık geri çık. Kaçmam lazım.
Reloading!
Allah'a oğlum bu nasıl bir gir çık ya. Aha aldım lan. Yemin ediyorum aldım. altı fark. Oğlum çok iyi gir çık yapıyor ya. on beş attı bana bugün yayında.
Reloading!
Bu ne yapıyor? Ne? Nasıl lan? Oğlum zıpladı etti beni vurdu lan. Çok saçma. Headshot'ı var.
Cover me!
Anasını avradını ya. Yine kaç fark oldu? sekiz fark oldu. Of Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim ya. Yok. Oğlum çok iyi gir çık yapıyor ya. Anlayamıyorum ki ne yapacağını. Çok zeki. Vallahi aldım.
No mercy!
Yemin ediyorum aldım. Bu arada bir şey diyeyim mi? Biraz şu, bu sayıları salıyor gibi mi geldi bana, ben anlamadım. Ama salmıyorsa da bilmiyorum. Bak.
Half of the match is over, and the red team in the lead.
Oğlum böyle bir sayı yok ya. Oğlum nasıl ya? Sağ sol yapıyor direkt. Bütün kafayı yiyeceğim ya. Kanka turnuva oyuncusu olmasa böyle demem de yani turnuva oyuncusu bir de. Ya net hile derim yani ben turnuva oyuncusu olmasa. Adam attı bana S S R attı beyler. Abi şu çok seri ya. Çok seri. İnanılmaz seri oynuyor. İnanılmaz seri oynuyor beyler, yemin ediyorum. M S'im çıktı bu arada benim burada.
Reloading!
dokuz fark. Çok iyi pik atıyor ya. Bir sağdan çıkıyor bir soldan çıkıyor. Ne yapacağını anlamıyorum. Hem zeki oynuyor hem çok seri hem çok iyi pik atıyor. Anlamadım. Ne yapacağımı şaşırdım. Kur'an çarpsın. Şuraya bak. Ne yapacağını bilmiyorum. Anlamıyorum ki ne yapacağını. Ne yapacağını anlamıyorum ki. Of. Çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım ya. on bir fark. Yemeyeceğim ya on fark. on fark yemeyeceğim.
Killing spree for the red team!
Abi adamın joystick'i de çok iyi ki. Emülatörde bu, bu arada bir şey değil mi? Ya soracağım ya vallahi bak soracağım bir saniye. Alo. Bir şey diyeceğim. Emülatörde joystick yapmak çok zor. Nasıl öyle bir joystick yapıyorsun?
Ee, Merdiven fight'ı mı normal fight'larda mı?
Şöyle ya, normal fight'ta ya.
Zaten joystick diye bir şey yok ki zaten. Ateş ediyorsan eğer mermi rakibine kadar çok değiyorsa karşıda da öyle gözüküyor yani. Aslında joystick diye bir şey yok.
Ee, doğru.
Sen bana o mermiye denk getirirsen joystick oluyor.
Doğru. Doğru. on bir fark, dur on fark yemeyeceğim ya. Kafaya koydum.
Cover me!
Tamam. Sinir etmemişizdir inşallah reisi. Anasının gözüymüş ya. on iki oldu. Kafayı yiyeceğim. Yememem lazım on fark. Oğlum çok garip sayılar vuruyor ya. One tap falan atıyordu bir ara bana. Beyler ben iptal. Beynim yandı. Yemin ediyorum ben iptal. Vallahi ben iptal. Ben iptal. Si- on dört fark yaptı. Reis sinir ettim ya. Vallahi reis sinir ettim. on dört fark. Yemeyeceğim ya on fark.
The red team in the lead.
Ananı avradım, nasıl ölmüyor? Nasıl ölmüyor? Oğlum bunlar hep habire uçuyor kaçıyor bu. Ben anlamadım.
Reloading! Cover me! Killing spree for the red team!
on altı fark. Oğlum harbiden çok iyi ya.
Reloading!
Neredesin lan? Aha vurdum valla. on beş fark. beş sayı almam lazım. Ne yapacağını anlamıyorum ki. Headshot'ı var. Oğlum nasıl ölmüyorsun? Her attığım mermi tutuyor. Kafayı yiyeceğim ya. Biraz keşke pusarak oynasaydım ya. Fazla pusmadım da.
Dead!
Çok iyiyim. on beş fark. Son bir dakika.
Cover me!
on fark yedim bu arada ya. Yine yedim ya. Yine on beş yedim ya çocuktan.
Reloading!
Ama normal yani. Gerçekten adam dünya şampiyonu beyler. Oha oha, yavaş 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 gel.
Clear!
on beş fark. Sakinsin. on altı yemek var ya. En son bu duruma soktu bizi, yemin ediyorum.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Çok çaresizim şu anda.
Cover me!
Net öldüm. Net öldüm. Üf, kafayı yiyeceğim. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Gel lan bir sayı ver acil. on beş yiyeyim bari ya. Kafayı yersin. Oğlum çok çaresiz kaldım ya. İlk defa hayatımda.
No mercy!
Vallahi on beş fark, yemin ediyorum. Ben yemin ediyorum ilk defa hayatımda bu kadar bir V S'de bu kadar çaresiz kaldım.
Reloading!
Vallahi billahi bak. Soracağım ya, nasıl böyle oynuyor ya? Çok saçma ya. Ben niye oynayamıyorum? Çok sağlam bu arada beyler. Emülatör mü bilmiyorum. Emülatörden ötürü mü bilmiyorum da. Gel bakayım Ragzev. Cana yine on beş fark attım, ben anlamadım ya. Ben mi kötü oynuyorum? Sen mi? Ben anlamadım ya.
Eline sağlık.
E nasıl bir şey soracağım. Gerçekten bir şey var mı?
Efendim.
Bir sırrı var mı böyle oynamanın? Oğlum çok çaresiz bıraktın beni. Yemin ediyorum çok çaresiz bıraktın.
Ya çoğunlukla eğimi sabitlemek için <clears throat> Google'da mesela eğim simülatör var.
He.
Onlara çalışıyorum. Ya tek bu oyunu oynamıyorum zaten.
Peki bir şey soracağım sana. Zelt bana zamanında şey demişti.
Efendim.
Bu dürbün açıp dürbünü kapattıktan sonra mermi daha düz gidiyor demişti. Sen de onu yapıyor musun?
Ya şöyle yapıyorum çoğunlukla, belki denk gelmişsindir.
Hmm.
Oturarak sabit duruyorum mesela. O ilk on mermi muhabbetinden dolayı. Çoğunlukla attığım <clears throat> ya, ya garanti bir E S gidiyor.
He.
Sonra orada da zaten sağ sol yaparak alıyorum.
He, anladım.
Ama o dürbünü açıp kapama emülatörde olduğunu düşünmüyorum ya.
Valla ben
Belki mobilde, iPad'de vardır ama.
biraz önceki sen yayında attığımız V S'de e, şöyle diyeyim ben sana. Ya bana iki vuruş atıyorsun, bir one tap atıyorsun, one tap de headshot geliyor. Gözle atıyorsun bir de. Çok garip oyundu. Bunda da yine iyi vuruşlarım vardı bu arada. Ama yani ben anlamadım yani.
Hı hı.
Şöyle diyeyim sana bak, biraz kapalı bekliyorum, yine vuruyorsun. Üzerine oynuyorum, bir sağdan bir soldan çıkıyorsun, beynimi yakıyorsun. Ben hayatımda ilk defa bir insana karşı bu kadar çaresiz kaldım, yemin ediyorum sana bak. Yani yok yani, pussan olmuyor, oynasan olmuyor. Yani üzerine gitsen olmuyor. Gerçekten çok garip bir oyuncusun. Bu arada sen bana e, S S, S S'leri atarsın Telegram'dan.
Tamamdır. Hiç sıkıntı yok.
Yani ha, at sen bana.
Hatta şimdi atayım ben.
Yani bilmiyorum, çok garip bir oyuncusun. Vallahi bak. Yenen yoktur herhalde ya. Yok yani, yok demiştin zaten. Kafayı yiyeceğim. Vallahi beni şaşırttın ya.
Hı hı.
Vallahi videoyu kap tamam videoyu kapatalım.
Teşekkür ederim.
Ee, şöyle yapalım. Videoyu kapatırken bir şey söylemek ister misin? Konuşamıyorum şu anda. Vallahi bak dilimi tuttum benim ya.
Ee, İzleyici arkadaşlara seyir zevki verdiysem veya rakip gözünde artık nasıl gözüktü pek bilmiyorum ama
YouTube kanalın var mı senin?
yok, YouTube'a herhangi bir içerik çıkarmıyorum.
Ama şöyle globalde tanınıyorsun sanırım. Ragzev yazınca tanırlar.
Evet, globalde çoğu kişi tanıyor zaten.
Ee,
Belki şu an T D M'lerden tanıyan da vardır illaki de.
vallahi bilmiyorum. Ee, ben bu arada videoyu kapatayım. Ee, arkadaşlar e, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim bu arada. Hepiniz seviyoruz. Ee, vallahi ben gerçekten çok sağlam oynuyor bu arada kendisi. Ben YouTube'a video atmayı istedim. Ben hayatımda böyle biriyle V S atmadım bu arada. İlk defa atıyorum. Net yenilmez. Bak net yenilmez. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, sizleri seviyorum. Ee, siz de eğer böyle oynuyorsanız e, yorumlarda kendinizi belirtin. E, kendinizi e, çünkü böyle oyuncuları gerçekten öne plana, ön plana çıkarmak çok önemli. Bunlar e, kendini tanıtamamış oyuncular oluyor genelde. E, inşallah e, bir gün onlar da emeğinin karşılığını alır. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bir de yorumlarda nasıl içerikler çekeceğimi söylerseniz e, beni mutlu edersiniz. Allah'a emanet.